Kulüp Türk T V ekranından selamlar. Merakla beklenen, ilgiyle izlenen Üveyslik Yolu programına hoş geldiniz. İlgilerinize gerçekten çok teşekkür ederiz. Hakikatin incilerinin saçılacağı Üveyslik Yolu programı başlıyor. Üveyslerin öğretmeni, marifetin yazarı Muharrem Karabay ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Allah'ım hamdolsun. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sorularımızı cevaplamaya başlayalım mı?
Lütfen.
Hüseyin Bey bize ulaşmışlar. Şöyle bir sorusu var. Merhaba. Tarikatla alakalı söylediklerine katılmıyorum. Ben bir tarikat şeyhiyim. Hoca dilerse karşılıklı bir program yaparız. Ne dersiniz bu konuda?
Bir bakış bir bakış. Neler neler anlatır hesabı. Ne anlatayım? Boşuna mı anlatıyoruz? Bir, kendisi tarikatın şeyhi olduğunu söylüyor. Biz marifetten dersler veriyoruz. Marifetle tarikatı ayırt edemeyecek bir düşünceye, bir felsefeye ve bunu kendinde savunan bir insana ne denir? Ben bir şey demeyeceğim. İzin verirseniz Hacı Ahmet Yesevi, Şeyh Necmettin Kübra, Hacı Bektaş Veli'den alıntılar yapalım. Ne yazık ki, ne yazık ki marifeti yaşamak isteyenlere en büyük itiraz tarikat ehlinden geliyor. Tarikat ehli diyor ki, marifete şeyhsiz girenin imanını iblis alır diyor. İlla ki efendin olacak, efendine intisap edeceksin, ona tam bir edeple bağlı olacaksın, o da seni Allah'a götürecek. Bakın, daha önceki sohbetlerimizde başımıza ne sıkıntı geldiyse biz Müslümanlara, e, İslam'ı kötülemek için fırsat verdiysek insanlara, hep sevgisizlikten doğan cehaletten geldi. Bu kişiler bir yerden dinlemişler, işin aslına vakıf değiller. Dünyada bunu ilk kez söyleyen Hacı Ahmet Yesevi'dir. Bin yıl önce söylemiş. Marifete şeyhsiz girenin imanını iblis alır dememiş. Şeriata şeyhsiz girenin imanını iblis alır diyor. Açalım biraz. Eğer şeriatı bir rehberin önünde Kur'an'ın önünde, Resulullah'ın önünde ders almıyorsa kişi ya da ona öğretmenlik yapan bugünkü şeyhler ders almıyorsa işleri baştan aşağı batıldır. Nasıl? Eğer kişi kendi başına sabah namazını iki artı iki, dört rekat değil de iki kılarım, sekiz kılarım, abdesti sadece elimi, yüzümü, ayağımı yıkarım, burnumu, kulaklarımı burnuma çekmem, kulaklarımı ensemi de meshetmem der. Kendi kafasına göre bir ibadet hazırlığı, kendi kafasına göre bir ibadet şekli, kendi ibadetine, kendi ibadet şekline göre bir kurallar koyarsa bu kişi tamamıyla dinden çıkar. Hacı Ahmet Yesevi şeriate şeyhsiz girenin imanını iblis alır demiş. Bunlar çevirmişler cehaletlerinden, marifete şeyhsiz gireni imanını iblis alır demiş. O zaman Veysel Karani peygamberimin tabisi imanını iblis mi aldı? Beşiktaşlı Yahya Efendi iblis mi aldı? Üftade Hazretleri'nin Somuncu Baba'yı iblis mi aldı? Ne alakası var? Baştan aşağı cehalet. Dedik ya, ilk önce tarikattan geliyor itiraz. Ya, akılları almıyor. Tarikatın şeriatında kalmışlar. Marifetin ve hakikatin varlığından bir haber bunlar. Haberleri yok. Haberleri olmadığı bir konuda neyi konuşacaklar? Peki devam edelim. Bakın ne diyor büyük sultanlar. İstiyorlar ki sadece onlara tabi olsunlar. Onların efendisinden gelsinler. Onların tarikat cemaatleri çoğalsınlar. Bakın biz ne kadar çokuz diye övünsünler. Yok öyle. Biz üveysler ve aklı selim herkes, ama herkes Fatiha'nın dördüncü ayetine uymakla mükelleftir. Uymayanlar bizden ötedir. Günde kırkın üzerinde sünnet namazlarımızı arkasından okunan Fatihalarla birlikte kırkın üzerinde Allah'a söz veriyoruz. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Ondan sonra kalk efendiden yardım iste. Yok öyle bir şey. Allah sormaz mı yarın okuluna? Yalnız sana ibadet ederiz, yalnız senden yardım ederiz diye. Her gün binde bana kırk kere senet imzaladın, çek imzaladın. Gittin başka yerde tahsil ediyorsun. Nasıl olacak bu iş? O zaman git efendinden iste diyecek Allah. Bakın. Şeyh nasıl biri olmalı? Hem de şeyhlerin kaleminden dinleyelim. Şeyh Necmettin Kübra. Şeyh diye adlandırılan ve tarikat yolunda yürüyoruz diye iddia edenler, yetmiş makamdan geçip, gönül alemlerini açıp, gayba erenler, şeyhler ve bunların ruhlarından, altını çiziyorum, bunların ruhlarından icazet alırlar.
Ve tarikata yani uygulamada doğru olurlarsa şeyhlik makamına oturmaları uygundur. Şeyh Necmettin Kübra'da bir de biz üveyslere açık nasıl Zümer suresi kırk ikinci ayetinden ders aldığımızı anlatmakta. Ne diyor? Şeyhlerin ruhlarından icazet alırlar diyor. Daha önceki sohbetlerimizde anlattık. Gerçekten marifeti bitirip, hakikati bitirip, kendi şeyhini yeterli bulmayıp, kendisi şeyh olduktan sonra Allah'a ve Resul'e daha çok sevgili olmak isteyenler, çevrelerindeki daha büyük üst düzeyde ilim sahibi olan şeyhlerden icazet alırlar. Bu ülkenin dışına da taşabilir. Kendilerin bu dünyada icazet alacak kişileri kalmayınca o gerçek veliler Veysel Karani'nin manevi ruhaniyetinden ders alırlar. Zümer suresi kırk ikinci ayetin sonudur aynı zamanda. Bakın Hacı Ahmet Yesevi ne diyor? Hakikatle yürüyüp deyip iddia edenler yetmiş makamını geçmeden, yetmiş bin perdeyi açmadan, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gördüklerini görmeden bir kimse ben hakka ulaşıyorum diye iddiada bulunursa iddiası yalan, kendisi yalancı ve Allah'a düşman olur. Devam ediyor. Ahir zamanda bizden sonra öyle şeyhler zuhur edecek ki <coughs> şeytan onlardan ders alacak ve onlar şeytanın işini yapacaklar. Kur'an'da anlatımıyla tağutlar. Halkla dost olup halk ne isterse onu yapacaklar. Müritlerine yol gösterip onları Allah'a ulaştırmayacaklardır. Dış görünüşlerini süsleyip müritten daha çok hırs salarlar. Dış görüş, dış görünüşlerini süsleyip müritten daha çok hırs sahibi olacaklar. Küfür ve imanı farklı görmeyecekler. Alimleri sevmeyecekler. Ama mürit, öğrencisi şeyhine bir şey, bir dünyalık vermezse o şeyh ondan zorla alacak. Eğer o aldığı nesneyi ihtiyacı olanlara veya yoksula vermezse ve kendine, ailesine harcarsa it ölüsü yemiş gibi olur. Yedikleri ve aldıkları ile kıldığı namaz, tuttuğu oruç Allah katında makbul olmaz ve yediği her lokma için cehennemde üç bin yıl azap görür. Lokma başına üç bin yıl. Bunlar doymak da bilmezler.
Bizden sonra böyle bir bidatçıya kim pir, şeyh derse ve hizmet ederse kafir ve melun olur. Vay o kişilere ki şeyhlere el uzatıp mürit olurlar. Sözlerine daha devam ediyor. Kendilerini azaba atarlar, şüphesiz azabım şiddetlidir. İbrahim suresi yedinci ayet. Ey derviş, şeyhlik davasında bulunan bir kimsenin kırk yıl bir mürşidi kamilin hizmetinde bulunmuş, çile çekip nefsini öldürmüş, icazetini, diplomasını almış olması gerekir. Aksi takdirde onun mürit edinmesi ve hediye alması haram ve batıldır. Şeriata aykırı iş yapan kişi dinden çıkar. Bir daha okuyayım mı? Sahtekar şeyhler. Şeriata aykırı iş yapan kişi dinden çıkar. Tarikata aykırı iş yapan merdut olur, kovulur, reddedilir. Ve kim tövbe etmeden dünyadan göçüp giderse cehennemde azap görür. Bunlardan Allah'a sığınırız. Yetmedi. Bir tane daha okuyayım. Hacı Bektaş Veli'nin makalattan. Şeriatın sınırından dışarı çıktığı halde kendisini hala doğru yolda sanırsa ziyana uğrayan, helak olanlardan olur. Hem sapık hem de saptırıcı bir kişi olur. Kazananlardan, Allah'a ulaşanlardan da olamaz. Da şeytanın arkadaşlarından olur. Ki bu apaçık bir hüsranın ta kendisidir. Daha ne diyeyim? Tarikat bitti diyoruz. Kardeş diyor ki tarikat şeyhiyim. Tarikat şeyhiysen başkalarına değil lütfen. Eğer sende birazcık vicdan, izan, akıl varsa topla ve kendine sor. Bu okunan kriterlerden hangisi sende var? Lütfen. Bu konuyu kapatıyorum.
Baş.
Bir daha da açmak istemiyorum. Lütfen.
Teşekkür mesajları da var bu arada. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Şahane bir program. Ayrıca teknik olarak tebrik ederiz. Hakan Turgut söylüyor bunları. Kulüp Türk T V'ye ayrıca teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Böyle güzel bir hocayla bizleri tanıştırdığı için diyor.
Allah razı olsun o kardeşimizden. İnsanların bakış açılarını, kula kulluk yapmalarını reddettirebilecek bir düşünceye, bakın eyleme değil, düşünceyi dahi sevk edebiliyoruz ki ediyoruz. Allah sizlerden ve izleyenlerden, doğru düşünen aklı selim insanlardan razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Yine Yasemin Şimşek'in çok güzel bir teşekkür mesajı var. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Böyle bir insanı ekrana çıkardığınız ve doğruları açıklattırdığınız için diyor.
Program sayısı az. Günde iki defa yeni bölüm olmalı. Olacak inşallah. Cafer Sancak.
O benim ilgimin ve bilgimin dışında.
Size bir soru var. Marifette, Ceylan Pınar soruyor bunu. Marifette daha hızlı yol alabilmek için aklımızdan çıkarmamamız ve yapmamız gereken en önemli fiiller nelerdir?
Bir kere dinimizde ruhbanlık yok. Kula kulluk yapmak yok. Bir insan en basit bir düşünce içerisinde şu soruyu kendine sormalıdır ve cevabını yine kendisi vermelidir. Ben kula kulluk mu yapmak istiyorum? Allah'a kul mu olmak istiyorum? Birinci soru bu. Onun cevabını bulan bir insan Fatiha'nın dördüncü ayetine sarılır. Fatiha'nın dördüncü ayetine sarıldığında insan kuldan bir şey beklemez. Öğrenmek istediklerini kendisi araştırır. Bizim dinimizde soru sormayı yasakladılar tarikatta. Düşünceyi yasakladılar. Okumayı yasakladılar. Allah'ın emri, Kur'an'ın ilk emri oku. Bunlar dinle yaptılar. Daha baştan yanlış yaptılar. Ama kendilerine göre haklıydılar. Çünkü başka türlü bir çıkar yoluna döndüremezlerdi. Allah'ın ne kadar sevgi dolu, merhametli, cömert, bağışlayan, affedici, yardım edici bir Allah olduğunu unutturdular. İnsanları şişe sokan, kebap yapan, acı çektiren bir Allah yarattılar haşa. Ne yaptılar? Kulları korkuttular, okumayanları. Dinlemede kalanları korkuttular. Ondan sonra dediler ki gel sizi cennete ben götürürüm. Bunun bahsi daha önce geçti. Peygamber Efendimiz iman üzerine amelin yoksa Hazreti Fatıma annemize diyor ki kızımın, kızım babanın peygamber olduğuna güvenme. Yoksa seni ben bile kurtaramam diyor. Bunlardaki terbiyesizliğe, edepsizliğe bakar mısınız? Biraz önce okuduğum Hacı Ahmet Yesevi'de kim bunlara pir şeyh derse zındık olur diyor, kafir olur diyor. Ben demiyorum, Hacı Ahmet Yesevi diyor. Türk İslam'ın en büyük sultanı, doksan dokuz bin evliya yetiştireni söylüyor. Dikkat edin, derviş değil. doksan dokuz bin evliya yetiştiren Hacı Ahmet Yesevi söylüyor. Hala bunun üzerinde itirazları varsa bir şey diyemem. Ama biz konumuza gelelim. Kişi bir kere kendi vicdanla hesaplanacak. Kula kulluk mu yapacağım, Allah'a kulluk mu? Allah'a kulluk yapacaksan yolu belli. Kur'an ve sünnet. Başka bir şey yok. Kur'an'ı okursanız her yirmi üç ayetten bir tanesi Allah Kur'an'da buyuruyor. Beni anın diyor. Anmaya götürün. İbadet yapamayabilir. İşinden, aşından, hastalığından dolayı. Onların da kolaylıkları var. Ama kendisini sesli ya da sessiz anmasını engelleyecek hiçbir şey yok gibi kulun. O zaman zikre dönecek. Zikirde bakacak ki arada aracı varsa onu kabullenmesin.
Aracısız Allah'a gidin diyor Fatiha. O oturacak sabahleyin kardeş tövbe edecek.
Üveys zikrine başlayacak.
Üveys zikrine başlayacak. Bu bir. İkincisi zaten kendisini bu zikre başladığı zaman Rabbim onun nefsini de ruhunu da gösteriyor. Doğru yolda olduğunu birinci elden biliyor. Şanlı Peygamber Efendimiz diyor ki nefsini bilen Rabbini bilir diyor. Yol doğrudur diyor. İşte yol doğruysa devam edecek. Burada kendisinin Allah ona ilk göstereceği şey bir denizin üzerinde rüyasında uçarken, yüzerken ya da suya değmeden koşarken gösterecek. O zaman anlayacak ki kul Rabbi onu bağışlamış. İçine zaten korkunç derecede muhteşem büyüklükte bir huzur geliyor. Huzur geldikten sonra doğru düşünmeye başlıyor. Doğru düşününce doğru karar vermeye başlıyor insan. Kendisini bu kadar geçmişteki hata ve günahlarını bağışlayan bir Allah olduğunu, kendisini sevdiğini ve koruduğunu bizzat kendisi bu zikrin içerisinde öğreniyor. Çünkü ona sıddıklık mührünü veriyor, çünkü ona ismini veriyor Rabbimiz. Çünkü ona her türlü kolaylığı önüne koyuyor. Kişi ondan sonra Allah'ı çok sevmeye başlıyor. Sevdikçe Allah'ı daha çok ibadet edesi geliyor. İbadet etmenin zevkine vardıktan sonra daha daha çok sevmek istiyor. Çok sevdiğinde ibadetin arta kalan zamanlarında İslam'ın ana temeli olan düşünmeye yöneliyor. Düşündükçe Allah'ın onu ne kadar ama Allah'ın onu ne kadar çok sevdiğini anlıyor. Şöyle bir düşünsenize, yedi milyar insan yaşıyor şu an dünyada. yedi milyar insan içinde Allah'ın sadece size, size, bizzat size Rabbim sevdiğini belirtmesi kadar güzel bir şey olabilir mi? Bir eşin eşine, bir çocuğun annesine ya da babasına seni seviyorum demesi, bir öğretmenine seni seviyorum demesi, karşı taraf ne kadar güzel bir huzur bırakıyor değil mi? <coughs> Bunu verenin de bir Allah olduğunu düşünsene. Allah sana bizzat açık açık gösteriyor, seni sevdiğini gösteriyor. Geçmişteki günahlarını bağışladığını bildiriyor. Ve o zaman böyle Allah sevilmez mi? İşte bundan sonra içine sevinç düşünce daha fazla nasıl hizmet edebilirim? Rabbime kendimi daha çok nasıl sevdiririm? Resulullah'a ve bizden önce yaşamış evliyalara, veli kullara kendimi nasıl sevdiririm? Şehitlere, alimlere diye kendisi bir arayışın içine giriyor. Bu sefer bu arayışın en güzel kaynağı Peygamber Efendimiz veda hutbesinde vermiş. Ben size iki şey bırakıyorum diyor. Biri Allah'ın ipi Kur'an, biri sünnetim. O zaman Kur'an'a döndüğünde bakıyor ki Kur'an'da birçok ayette Rabbim diyor ki hayırda yarışın. Sınır koymamış, ölçü koymamış. Hayırda yarışın diyor. Sizde ne varsa iyiden yana, güzellikten yana, elinizden ne geliyorsa yapmaya başlıyorsunuz. Bunun en kolayı insanlara selam veriyorsunuz, selam alıyorsunuz, huzurlu oluyorsunuz, ibadetlerinizi huzur içinde yapıyorsunuz. Sizdeki bu huzur ve dinginlik karşınızdaki insanlara da sirayet ediyor. Onlar da huzurlu oluyorlar. E, o zaman yaşayıp da görüyorsun, Rabbim diyorsun, sana nasıl daha güzel kulluk yapabilirim? Bana öğret diyorsun, sana yollarını gösteriyor.
Daha önceki velilerin hayatına bakıyorsunuz. Onların gösterdikleri yoldan gidiyorsunuz. İşte yapılan iş bu. Allah'a sabah akşam on beşer dakikalık zaman ayırırken yarım saat ayırıyorsunuz. Bir saat ayırıyorsunuz. Günlük işin içerisinde ne iş yaparsanız yapın. Minibüste, otobüste,
Çalışırken,
çalışırken, evde işlerinizi yaparken Allah'ın kelamı, tevhidi, Resulullah'ın salat-ı şerifeleri dilinizden düşmüyor. İşte bu. E, Peygamber Efendimiz ne diyor? Kişi sevdiğiyle beraberdir diyor. E sen kimle berabersin? Bir baksana. Tağutla mı? Allah'la mı baş başasın? Ne diyeyim ki? Yaşa ve gör diyeyim.
Kardeşimizin buradaki sorusunda pratik <coughs> ilerleme konusunda bilgi verebilirsiniz. Yani gerek rüyaların açıklam, açılması, gerek öğretmenlerin ona e, ilim konusunda yardımcı olması.
Bunun iki yolu var. Birincisi, Allah'a daha çok nasıl hizmet edebilirim dediğinde kendisini bir çölde susuz kalmış bedevi olarak düşünsün. Ansızın önüne birisi çıkıyor. Gel burada vaha var diyor. İşte üveyslik bir vaha gibidir. Allah'a ulaşmak isteyip de Resulullah'ı çok sevmek isteyip de sevemeyenler, gerçek yolu bulamayanlar, aracısız Allah'ı sevmek, bir şeyin elini eteğini öp, öpmek istemiyorum diyenler bu şekilde yolculuk yapacaklar. Birincisi, bu zikir onların hayatını nasıl düzeltti ise o zikri yaymaya başlıyorlar. İstekli ya da isteksiz ellerinde olmadan Allah'ın bana verdiği bu lütufların en güzelinin kaynağı burası. Üveys Veysel Karani zikri deyip bu zikri yaymaya çalışıyorlar bir. İkincisi, kendilerini nasıl geliştirebilirler sorusuna gelince Veysel Karani nokta com sitesine müracaat ettiklerinde bizde altmışın üzerinde eğitim grubu var. Tefekkür, hadis, Kur'anların açılımı, kardeşlerimizin kendilerinin neler yaşadıklarını, günlük yaşantılarına başlarına neler gelmiş ve bir de burada haftada her gün dersler var. Marifet ile ilgili dersler, ilim dersler.
İlim dersleri.
Biz ilmi hali öğretmiyoruz. Biz Allah'ı sevmeyi öğretiyoruz. Tabanda bir kere farklıyız. Kişi, kişiyi sevdiğiniz zaman onun hatalarına bakmaz. Siz Allah'ı severseniz Allah da sizi seviyor zaten. Sevmezseniz zaten onu sevemezsiniz. Allah sizi sevdikten sonra sizin kusurlarınızı zaten bağışlıyor ki. Enverül Aşık'ında şöyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz ümmetinin ömrünün yaş olarak kısa olduğu için üzüldüğünde alemlerin Rabbi olan biricik Allah'ımız diyor ki: ey Muhammed, ey Habibim, şu gördüğün ulu denize bak. O benim mağfiret, bağışlama denizim. O deniz içerisinde küçük bir ada var. O adada da bir tek ağaç var. O ağacın üzerinde bir güvercin var. Güvercinin ayağındaki çamur var.
Senin ümmetinin bütün suçları Allah'a şirk koşmamak şartıyla benim gözümde güvercinin ayağındaki çamur kadardır diyor. Koskoca denizde, bağışlama denizinde onu yıkarım ben, sen üzülme diyor. Böyle Allah sevilmez mi? Bir düşünsenize, hep bugüne kadar korku dolu bir dünya, korku dolu bir yarın sundular bize. Tabir caizse döve döve bizi, korkutarak bizi cennete ehli yapmaya kalktılar. Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki. Baştan aşağı merhamet, cömertlik, sevgi, bağışlama, yardım dolu bir Allah varken neden korkulacak bir Allah sundular? İşte amaçlar farklı. Bu.
Diğer soruya geçiyorum. Benim sorum şu. Cennetin kokularını duymaya başlarsınız diyor hocam. Peki ben namaz kılamıyorum işim gereği. Zikir çeksem olur mu? Ben de üveys olabilir miyim? Zikri nereden alacağız? Manisa'dan selamlar. Serhat Kara sormuş.
Allah razı olsun. Bakın bir yerden başlamak gerekiyor. Namaz kılamıyorum, oruç tutamıyorum, şöyle sorunlarım var deyip bunun arkasına saklanmanın bir anlamı yok. Kişi eğer gerçekten Allah'ı sevmek istiyorsa, Rabbi tarafından sevildiğini bilmek istiyorsa, kelam olarak başlasın zikre. O içindeki huzuru bulunca, Rabbini sevmeye başlayınca Rabbi ona ibadetleri de sevdiriyor. Namaz kılarken insanlar yine mi zaman namaz zamanı geldi dediklerinde biz ise namaz ezan okunsun diye seccadeyi beş on dakika önce serip bekliyoruz. İkisi bir değil ki. O kardeşimizin içinde de böyle bir sevinç ortaya çıkacak. Namazların hepsini akşam kaza olarak da kılabilir. Yeter ki Allah'a kulluk, peygamber ümmet olmak için gayret etsin. Ama bunun başlangıcı eliftir, sevgidir. Rabbi onu sevecek, sevdiği için bu yola yöneltiyor. Kendisi de Rabbi sevecek. Ondan sonra ibadet ve taatları çok kolay geliyor. Bakın on altı on yedi saat o içinde bulunduğumuz Ramazan'da oruç tutuyoruz. Bir tek üveys gösterir misiniz? Ben of öldüm, bittim, bayıldım diyen yok. Neden? Sahurda niyet ettikten sonra dedikleri şu. O alem bize öğretti. Geç de olsa bir daha söyleyelim. Allah'ım orucumu kolay ve mübarek eyle dediğinde on yedi saat değil, tabir caizse yirmi yedi saat oruç tutsa on yedi dakikalık oruç tutmuş gibi geliyor insana. Çünkü o yardımı Allah'tan istiyor. İşte Fatiha'nın dördüncü ayetinin uyumu. Şeyhim yardım et bana orucumu kolay tutayım demiyor ki.
Ya da resmini önüne almıyor.
Onlara girmeyelim hiç.
Diğer soruya geçelim mi?
Lütfen.
Belçika'dan ulaşmışlar bize Şeref Yazıcı. Bir Kulüp Türk bağımlısıyız. Teşekkür ederiz. Hocama sorum şu. Tırnakta çıkan mührü açabilir mi? Sıdık, sıddıklık mühründen bahsediyorlar.
Tabii. Kul kemale ermeye başlayınca Mevlana Pir diyor ki Rabbi ona bir lakap takar, isim verir. Mesela Mevlana ismini Rabbim verdi.
Kul kemale erdiğinde dediniz.
Ermeye başlayınca.
Nasıl başlıyor kul kemale?
Kul Allah'ı sevmeye başladığında, Rabbi onu çok sevdiğinde, Allah kulluğunu arttırdığında, sevgi dolu bir kulluğunu ifade ettiğinde, Peygamber Efendimizin belirttiği gibi bir kişinin hayatını kurtaran bütün insanların hayatını kurtarmışçasına sevap alır dediğinde, kardeşimiz yaşadığı güzellikleri, zikrin ona getirilerinin güzelliklerini, Rabbi ile baş başa olmanın sevincini, huzurunu, mutluluğunu ve güvenini tattıktan sonra başkalarını da bu zikre davet ediyor. İşte bir kişinin hayatı, kendi hayatı kurtulduğu gibi başkalarını kurtarmak için çalışıyor.
Üveyslik yolu, aşkın yolu, Kulüp Türk ekranlarında Ramazan'da, iftarda ve sahurda sizlerle birlikte olacağız. Ramazan'dan sonra haftada üç gün evlerinize ve gönüllerinize konuk olacağız. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorularımız çok yoğun. Vaktimiz oldukça konular arasında soruları cevaplandırmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Doğru bilinen yanlışları, marifetteki güzellikleri Muharrem Karabay açıklamaya devam edecek. Sorun bize. Kulüp Türk'te kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Üveyslik yolu, aşkın yolu, Kulüp Türk ekranlarında Ramazan'da, iftarda ve sahurda sizlerle birlikte olacağız. Ramazan'dan sonra haftada üç gün evlerinize ve gönüllerinize konuk olacağız.